Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün yine ETS 2'deyiz ve altımızda Ford Tourneo Courier var. Şu şekilde göstereyim ben size. Aracın artık ismini siz nasıl okuyorsanız okuyun. Başlıkta da yazıyor zaten. 1.38 sürümündeyiz. Açıklama kısmında aracın indirme linki olacak. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir araç olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde göstereyim. Aracın farklı skinleri falan filan var işte. Bunlar olmadı, videoyu sonlandırmadan önce bir bakarız detaylı. Şu şekilde göstereyim ben size. Aracın dışından tekrardan şu map'imizi açalım. Neredeyiz? Road to Black Sea'deyiz. Edirne'den Gümrük'e doğru gideceğiz. Gümrük memuru olacağız. Polisiz yani. Ondan ben polis skin'i yaptım. Arkadaşlar şu şekilde haritayı da gösterdikten sonra aracımızın içine geçelim ve devam edelim. Şuradan kapımıza yanaşalım ve buradan içeri geçelim. Aracın içi de bu şekilde, normal bir Ford gibi yani. Hani böyle daha önce Ford Transit falan incelemiştik bildiğiniz üzere. Onlar gibi bir araç. Gerçekten çok güzel olmuş. Tekrardan emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Çünkü çok güzel detaylar var. Bak mesela şurada el freni animasyonu var. Böyle kalkıp iniyor, kalkıp iniyor yani. <laughs> Burada bir de vites animasyonu var. Şu şekilde göstereyim ben size. Bunlar güzel detaylar ya. Bunlar gerçekten benim hoşuma giden şeyler. Şuradan hemen bir çalıştıralım. Kontağı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu vitesimizi de bir ileri takalım. Şuradan bir sirenlerimizi de yakalım. Çünkü devriyeyi almaya gidiyoruz. Görev bizde şu anda. Onlar gelecek, biz gidiyoruz şu anda. Şu şekilde gelen var mı? Yok. Ben şuradan sinyalimi veririm. Şuradan da gelen var mı? Yok. Şuradan şöyle güzelce bir dönerim ben. Şu şekilde aracın dışından da göstereyim size. Güzel ya, güzel. Benim çok hoşuma gitti araç. Beğendiğim araçlardan birisi olmuş bu da. 1.38'deyiz dediğim gibi işte Edirne'den Gümrük'e doğru tıngır mıngır tıngır mıngır gideceğiz. Videoyu sonlandırmadan aracın bir de size yapılandırmasını da gösteririm. Akıllarda bir soru falan kalmaz. Şurada güzel bir navigasyon yapmış adamlar. Biraz küçük şu açıdan baktığınızda ama yani görülmeyecek, anlaşılmayacak gibi bir şey değil. Abi kırmızıya yakalandık da bir sarı yeşil yan da biz gidelim ya. Şu direğin üstündeki şeyler çok güzel ya, ledler. Bayağı güzel düşünülmüş şeyler onlar. Türkiye'de de bazı yerlerde var gerçi bunlar. Road to Black Sea'de de bunun olması gerçekten çok güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. Abiler. Aha, önde de polis arabası var. Oo, torpağım. Aha o gitti ya. Ya hep bu bizim önümüzdeki arabanın yüzünden böyle oldu ya. Torpağım gitti ya. Şuradan ben hemen basıp gideyim ya. Fazla laf uzatmaya gerek yok. Bu Edirne'nin yolları falan gerçekten çok güzel ya. Hani böyle kendi yaşadığınız yer sonuçta. Hani Türkiye'de yaşıyorsunuz ve Türkiye'nin yollarını falan biliyorsunuz. Bunlar da yansıtmaları Road to Black Sea'de gerçekten çok güzel olmuş. Mesela şu yerlerdeki böyle yavaşlatma şeyleri olsun, şu dönemeç kavşakları olsun. Gerçekten benim çok hoşuma gidiyor ya.
Uzun zamandır da Road to Black Sea'de oynamıyorduk. En son Ford Transit'le yapmıştık değil mi? Uzun zamanda olmamış lan. Şeyden aklıma geldi. Ben buraya bir ara tırla gelmiştim de Ford Transit hep aklımdan gitti. Yeşil mi yanıyor? Yeşil yanıyor. Şuradan ben sizin aranızdan şöyle ben makasa girerim bir ufaktan. Hızlı gitmem lazım. Devreyi teslim alacağım. Adamlar bekliyor ya. Akşam görevi bizde. Şu an saat 6-7 gibi bir şey ya oyunda. Onu da söylemiş olayım. Şuradan ben tekrardan size böyle makasa girerim diyeceğim de aranız zaten çok açık yani. Ben oradan tırla bile geçerim yani. <laughs> Yeşil yandı. Devam edelim. Sarı geçeriz geçeriz, bir şey olmaz. Biz polisiz. Evet, bizde de burada yeşil yandı. Şuradan bir devam edelim biz. Güzel araç ya, benim hoşuma gitti araç. Neyse önümüze bakalım, yoksa kazaya <laughs> yapacağız. Aracın yol tutuşu falan da güzel. Benim hoşuma gitti. Hani böyle çok savurmuyor araç kendini. Yani sürmesi zevkli olan araçlardan birisi. Onu da söylemiş olayım. Şurada sirenlerimizi yakıp gidiyoruz ya. <laughs> Neyse sirenleri kapat ya. Sirenleri yakacak bir durum yok şu anda. Zaten bastık gidiyoruz yani. 150'yi falan rahat görüyor araç. Şu an zaten 110 ile mi 120 ile mi ne gidiyoruz? 120 ile gidiyoruz aynen. Oo, virajı biraz hızlı girdik. Sıkıntıya girmeyelim diye yavaşladım ben de. Bu Road to Black Sea'de sanki biraz daha FPS düşüyor değil mi? Normal map'e göre. Bilmiyorum, benim bilgisayarla alakalı mı? Yani pek fazla bilmiyorum ama şu an 120'yi gördük. 140. Şurada biraz basalım. 140'ı da geçiyor. 150'yi rahat görüyor araba. Şu an 150 diyebiliriz. Evet, 160'ı da gördük. 160'a dayandık. Neyse, pek fazla <laughs> aksiyon aramaya gerek var mı? Yok. Burada sağ salim gidelim değil mi? <laughs> Akşamüstü güneş batıyor. Gördüğünüz üzere batmaya yakın gerçi, onu söyleyeyim. Az kaldı ya. Gidelim gümrüğü. Bir bakalım gümrükte ne var ne yok. Sonra videomuzu sonlandırırız. Aracı da yapılandıracağız, onu da unutmayalım. Size tekrardan göstermek istiyorum. Aracın neleri var neleri yok. Bunu da beraber bakmış oluruz. Aracın gerçekten yol tutuşu güzel ama ya. Gerçekten güzel. Aracın camı falan açılmıyor, onu söyleyeyim. Biraz önce denedim ben videoyu başlamadan önce. Camı falan açılmıyor. Ona da artık yapacak bir şey yok. Çok da aslında önemli bir şey değil. Bana sorarsanız. Olmasa da olur.
Şuradan biraz direksiyona, cama yapışıp gidelim değil mi? Ne oluyor lan? Bunlar kayboluyor. Ha, bu kaybolmadı. Bak orada bir otobüsçü amca kayboldu da. Güneş gözümü alıyorsun güneş. Ben şuradan sinyal vereyim. Sağa geçeyim. Biz sağdan gireceğiz çünkü. Ne kadar araba kadar gözüksek de, hani araba gibi gözüksek de hala tırız biz şu anda. Aynen bak arabalar sola dönüyor. Nereye gidiyorsun lan? Geldik ya gümrüğe. Şöyle içeri girelim. Selamun aleyküm. Kankam ne haber? İyi, ben de ne yapayım ha, Edirne'den geliyorum. Neyse siz gideceksiniz biraz sonra, hadi görüşürüz. Şuradan girelim biz. Güneş gözümüze vuruyor ya. Bunların hepsi bizim tanış. Şuradan soldan gireyim ben tekrardan. Aç kapıyı Veysel Efendi. Oo. Eyvallah. Kankam ne haber? Garibim sen de burada tek başına oturuyorsun. Ne düşünüyorsun böyle kara kara? Yakışıklı da bir çocuksun sen ya. Neyse başını öne eğme. Yakında güneşli günler. Aç kapıyı, ben gidiyorum. Aç kapıyı. Aç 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 aç. Eyvallah dostum. Güneş çok kötü gözümüze vuruyor. Şöyle bir yakınlaştıralım. Nereden gideceğimizi görelim. Burada belgelerimizi bir kontrol edeceğiz. Şurada bizim yine abimiz var. Polis abimiz. Et bakalım belgelerimizi kontrol. Şu navigasyon bir git şuradan. Heh, gittin. Güneş gözümüze bayağı vuruyor ama. Burada ileride benzinlik var. Benzinliğe girmeyeceğim. Ben şuradan gideyim hemen. Aç kapıyı. Aç kapıyı gideyim. Aç kapıyı gideyim. Aç kapıyı gideyim. Eyvallah reis. İleriyi tekrar göremiyorum. Şöyle bakayım. Burada bir şey var herhalde. Kontrol var yine. Şöyle bir yavaşlayayım. İyi, burada açtı, güzel. Şimdi biz de polis olduğumuz için tanışız, sıkıntı yok yani. Bana hep kapıyı açıyorlar gördüğünüz üzere. Buradan da geçelim. İyi ya, geçtik, sıkıntı yok. Şu aşağıdan gidelim. Sonra videomuzu sonlandırırız şu şekilde.
Aha, olay var. Olay var, olay var, olay var. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Benim, ben polis. Benim yahu, tanıyamadın mı gulyabani? <laughs> Olay var. Vallahi olay var. Yak sirenleri. Yak sirenleri. Yak sirenleri, ben geldim. Vallahi olay var. Evet arkadaşlar. Olay var gördüğünüz üzere, burada bir şeyler yakalamışlar. Hemen ben de şöyle bir olaya müdahale etmek istiyorum. Çünkü ben de polisim gördüğünüz üzere. Bakın benim de polis arabam buradayım. Vallahi burada bir olay var. Oğlum ne bekliyorsunuz ya? Tır şoförü nerede? Bana şoförü getirin. Ben sizin komiserinizim. Burada bir şey yakalamışlar ha. Vallahi burada bir şeyler yakalamışlar. Sen burada ne bakıyorsun? Burada dedektörle deponun oralara falan bakıyor. Şoför nerede kanka? Şoför içeride mi? Şoför de yok. Beyler şoförü götürmüşler. <laughs> Vallahi götürmüşler. Bakın evet, şu Ford Tourneo Courier polis arabası da biziz işte. Burada da adamların güzel bir transporter varmış ya. Hemen ESC yapalım. Aracın yapılandırmasını ben size göstereyim. Sonra videomuzu sonlandıralım ya. Özelleştir, özelleştir. O Steam'den bir şey yükleme dur. <laughs> Canlı yiyeyim. Burada işte böyle basık seçenekleri falan filan var işte bunların. Burada aracın içi zaten tek bu şekilde. Böyle boya seçeneklerini göstereyim ben size. İstediğiniz gibi yapabiliyorsunuz veya aracın böyle polistir, PTT kargodur, taksidir. Bunları da yapabiliyorsunuz. Hani böyle tampon seçenekleri falan da var aracın. Onları da kendi kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Hani dediğim gibi bir sürü seçenekleri var. Siz bunları kafanıza göre kurcalaya kurcalaya bulursunuz yani. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim biraz işim var. Hadi kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.